Oniyam, seni fazla giymek nasip olmadı Terminatörlü yelek. Lakin görevini yaptın. Beni korudun. Her şey için teşekkürler. Oniyam. Bu artık burada dursun. Abicim, abicim kendine geldin mi? Abicim, iyi misin? Oniyam, iyi misin? Ben, ben iyiyim de Terminator. Kaos çok iyi değil gibi. Ponza'yı yüklenmiş gidiyor. Terminator, dedemiz onu yakalayabilir. Ya siz ne diyorsunuz oğlum ya? Ne diyorsunuz? Saçmalamayın. Benim babam asla ama asla torunlarına zarar vermez. Sizi kokunuzdan tanır lan. Hayatta size bir şey yapmaz. O babam değildir. Ya ne diyorsun babacım ya? Ne diyorsun Allah'ını seversen ya? Adamın kara bela diye çağırdığını duyduk. Adam resmen bana benziyordu. Bildiğin sakalları falan vardı. Babacığım, o senin babandı. İmkansız Terminator. Benim babam torunlarına saldırmaz, tamam mı? Her şeyi geçtim, o pitbulllara saldırmaz. Benim babamın pitbull dövmemek gibi bazı prensipleri vardı. O niye ya? Belli belli. Çok prensipli. Vallahi bizi döverken hiç öyle demiyordu yani. Sen şurada dur. Ben Kaos abimle konuşacağım. Ya abicim, yani biliyorum Ponza'yı veterinere götürmek istiyorsun ama ya hiç de iyi bir zaman değil. Dedemiz peşimizde. Onu yap. Kurduğum cümleye bak. Lan dedem niye bizim peşimizde? Abicim şimdi gitme. Daha fazla bekleyemem Terminator. Ben sana ne dedim? Geceyi atlatalım, sabahına gideceğiz dedim. Sabah oldu mu? Oldu. Yaşananlar beni ilgilendirmez. Beni bir tek karım ilgilendiriyor Terminator. Yürü oğlum, gidiyoruz. Kusura bakma kardeşim. Ponza'yı ölüme terk etmeyeceğim. Bir kere o yuvada ölüme terk ettim. Bir daha olmaz. Ya abicim ne desen haklısın ama yani dedemle savaşmamış olsak gerçekten git diyeceğim ama yani sana da bir şey diyemiyorum ki, onu yap. Sonuçta sırtındaki karım. Venom oğlum, babana göz kulak ol, tamam mı? Peşinizde dedem olabilir. Merak etme Terminator amca. Büyük büyük babam şayet peşimizdeyse ben ailemi korurum. Sen endişe etme. Babam ve annem bana emanet. Oniyam. Aferin evlat, aferin. Hadi koş. Şimdi annenle babanı yakala. Seninle gurur duyuyorum lan Venom. Harbiden gurur duyuyorum ha. Beni öldürmeye çalışmaktan şu anki geldiğin aşamayı görünce gururlanıyorum oğlum. Oniyam. Onlar birbirlerine bakarlar. Bizim de evimizi düşünmemiz lazım. Babacığım, dedem bir daha geldiğinde ona asla dede indirimi yapmayacağım. Onun ağzını yüzünü ısıracağım. Hı? Dede indirim mi? Terminator, bak oğlum, seni kırmak istemiyorum ama babam senden çok güçlüdür. Çok. Şayet o dediğiniz hayvan babamsa, ki imkansız, babamın öldüğünü biliyorum. Yani babam hayatta ama hayatta senden dayak yemez. Hani ya? Birincisi benden dayak yemeyecek pitbull yok. İkincisi öldüğünü nereden biliyorsun babacığım? Dedemin sadece tren yolunda yürüdüğünü ve bir trenin onun üstünden geçtiğini söyledin. Yani bu onun öldüğünü göstermez. Ee, Terminator, Teknik olarak gösterir kardeşim. Üstünden tren geçmiş ya. Ya sen bari yapma Mike abi ya. Sen bari yapma. Gözlerinle gördün onu ya. Dedemiz yaşıyor. Ve ben dedemizden intikam almak istiyorum. Oni. İntikam alırız babacım. Sen rahat rahat devril. Devril la devril devril. Allah aşkına kendi yerinmiş gibi ya. Oğlum bir de Mike kalkarsa var ya. Ay yok kalkmıyor en azından. Tam olur diyecektim. G T A beş azizlik yaparak diyor ki artık giriş yap. Videoyu videonun ortasına bölme. Ben de o yüzden G T A beşin tavsiyesini dinliyorum arkadaşlar. Let the giriş begin. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün yine bomba bir videoyla daha karşınızdayım. Çünkü sizin en sevdiğiniz bölümlerden birisi geliyor. Allah'ım, geçmişe gidiyoruz, geçmişe. Arkadaşlar bugün büyük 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 babamızın artık geçmişteki hikayelerini ortaya çıkarma vakti geldi. Arkadaşlar biliyorsunuz en... Gerçi ben niye biliyorsunuz diyorum ki, biliyorsanız zaten ben bunu konuşuyor olmam. Bilmiyorsanız sağ üst köşeye bakın, özet geçmeyeceğim. Arkadaşlar bugün manyak bir geçmişe gitme bölümü var. Yine Beyaz Pitbull Jack'in çocukluğunu göreceğiz. Yine olaylar, yine maceralar, yine aksiyonlar. Bakalım bizi nasıl bir bölüm bekliyor. Hadi izleyip görelim. Ben onu bunu bilmem babacığım. Ben onu bunu bilmem. Ben gördüğümü söylerim. Onu ya. Dedem bizi dövdü, öldürmeye çalıştı. Dedem kötü bir hayvan. Terminator, babamı ben de günahım kadar sevmem. Yani hayvan kötü bir hayvan. Terbiyesiz bir hayvan ama sonuçta benim babam. Ve asla kendi kanından birine zarar vermez. Benim babam çok yufka yürekli, merhametli bir hayvan. He aynen, çok merhametli çok. Gördük babacım, gördük. Abimle beni haşet etti. Eh, canlı örneği abim yatıyor. Oğlum, o babam olamaz, mümkün değil. Sizin dedeniz böyle bir şey yapmaz. Ya babacım sen niye yapmaz deyip duruyorsun he? Niye yapmaz deyip duruyorsun? Yapıyor işte, yapıyor. Dedemle dövüştüm, bizzat dövüştüm. Bir dahakinde ağzını yüzünü kıracağım. Allah Allah, inat etme ya. Neye dayanarak yapmaz diyorsun? Onunla geçirdiğim çocukluk anılarına. Terminator, bir keresinde var ya, Rottweiler Mike'ı... Neyse, konuşmayacağım. O niye ya? Rottweiler Mike... Rottweiler Mike kim lan? Ne, ne oluyor? Kim babacım, ne oldu o? Olmaz, anlatamam. Ro- Rottweiler Mike mı? O kim ya? Benim adaşım. Anlat baba, anlat. Harbiden lan babacım. Ben de merak ettim ha. Bak ismim Mike değil ama gerçekten merak ettim abiciğim. Anlat babacım. Mike kim? Rottweiler Mike ne yaptı tam olarak, onu yap. Dinliyoruz. Ulan var ya Terminator. İlle de birilerinin geçmişini öğreneceksin değil mi? Bu da senin hastalığın oğlum. İlla hikaye dinlemek istiyorsun.
İyi tamam, anlatayım. Anlatayım ama bu anı benim için güzel bir anı değil. Utancımdır. Al işte şimdi daha çok merak ettim babacım. Neymiş bu utanç dolu anı ya? Anlat da bilelim. Anlatayım Terminatör, anlatayım. Madem bu kadar ısrar ettiniz anlatayım. Terminatör, babam size niye saldırmaz biliyor musun? Çünkü benim babam dünyadaki en merhametli köpeklerden biridir. Terminatör, ben o zamanlar küçüktüm. Çok küçüktüm. Senin yavru halin kadar falan. O zamanlar bir arkadaşım vardı. İsmi Rottweiler Mike'tı. Ve kendisi mahallemizin en gariban çocuğuydu. Bir gün arkadaş grubumuzla birlikte Rottweiler Mike'la hırsızlık yapmaya gittik. Hadi gidelim çocuklar, hadi gidelim. Allah'ım ne kadar güzel bir gün ya, ne kadar güzel bir gün. Çocuklar, var mısınız bir çılgınlık yapmaya ha? Jack, şöyle sizinle birlikte gidelim, güzel bir mangallık biftek ayarlayalım. Ha, çok güzel bir gün, evet, çok güzel. Mangallık mı? Ne mangallığı ya? Nasıl ayarlayacağız ki bunu? İmkansız bu Anadolu. Oniyam, Anadolu mu? Köpeğin adı Anadolu muydu? Evet Terminatör, Anadolu'ydu. Hayvan Anadolu çoban köpeğiydi yani, bildiğin Sivas Kangalı. Neyse dur, bölme beni. O ne ya? Anadolu diye isim olur lan. Araba mı lan bu? Terminatör. İyi tamam tamam bir şey demedim. Anlat hey, hadi devam et. İşte ben dedim ki. Ya mangallık eti nasıl bulacağız? İmkansız yani Anadolu. Bize kimse mangallık et vermez. Üstelik biliyorsun yani cebimizde para yok. Aynen öyle, cebimizde para yok. Bence bunu denemeyelim. Yani nereden bulacağız biftek etini? Ne demek nereden bulacağız oğlum? Ne demek nereden bulacağız? Marketten tabii. Jake, marketi soymaya ne dersin ha? Marketten birkaç tane biftek ayarlasak böyle tamamdır yani. Marketten mi ayarlayalım? Ama ama nasıl olacak Anadolu? Yani market sahibi görürse bizi bitirir. Hem ayrıca günah bu, günah. Başkasının hakkını çalmak, hırsızlık kötü. Konuştu bizim hoca efendi. Sen nereden biliyorsun lan böyle şeyleri ha? Sokak köpeği değil misin oğlum sen? Sürekli çalmıyor musun? <laughs> Annen yok baban yok lan fakir. <laughs> İşte böyle diyerekten Mikey'i aşağılamaya başladılar. Mikey resmen çökmüştü gözümün önünde. Resmen hayvanı zorbalıyorlardı. Ah o zalim iki hayvan. Şimdi patimde olsalar var ya, canlarını okurum. Anam. Vay zalim hayvanlar vay. Ulan adi hayvanlar. Sokak hayvanı diye yani onu öyle aşağılamak ne lan? Sıfatınıza tüküreyim. Ama sen yapmadın değil mi baba? Yapmadın yani. Sen beyaz futbolcusun. Ah Terminatör ah. Keşke dediğin gibi olsaydı.
Ben de o zamanlar arkadaş çevreme uydum. Ve resmen en yakın arkadaşımı zorbaladım. Ha! Oğlum sen sokak köpeğisin. Ha! Sen var ya, sen sokak köpeğisin lan. Sokak köpeğisin. İşte o gün ilk kötülüğü arkadaşıma yaptım. Üstelik Mikey benim sevdiğim bir arkadaşımdı. Sokak köpeği olmasına rağmen benimle varını yoğunu paylaşırdı. Çoğu zaman sokakta bulduğu bifteğin yarısını bana verirdi. Bense onu zorbalamıştım. Lakin hikaye bununla da bitmiyordu Terminator. Akşamüstü olmak üzereydi. Ve Mikey bizim yanımızdan ayrıldı. Evine gitti. Yani sokaklara. Bizse haylazlık etmeye, hırsızlığa. Hadi oğlum ya, hadi Jack. Kolay işte. Gideceksin, üstünde yedi yazan paketi çalacaksın, geleceksin. Bu kadar. İçinde bir sürü biftek var Jack. Yaparsın. Hadi oğlum ya, hadi ya. Kolay Allah Allah. Gir içeri bifteği çal Jack. Erkek değil misin ya? Ha? Oğlum sana koyar mı lan? Ya ben ben bilemedim ki. Yani dükkan sahibinin iki tane kocaman yetişkin Rottweiler'ı var. Beni yakalarlarsa var ya, beni öldürürler. Ya seni yakalayamazlar ya. Mümkün değil. Jack sen çok hızlısın. Hadi sinsice köşeden dön. Hemencik gir. Paketi al ve çık. Tereyağından kıl çeker gibi kanka. Ha tabii yani dersen ki ben korkam. Ben o sokak köpeği Mikey gibiyim. Benden beş para adam olmaz. Biz kendimiz de yaparız değil mi kanki? Tabii canım. Yaparız kanki ya. Ayıp ediyorsun. Yani sen bilirsin Jack. Biz ikimiz de gidebiliriz. Tamam ya tamam. Ben korkak değilim. Yani ben giderim. Siz durun. Ben ben zaten bu grubun en cesuruyum ya. Tamam. Ben gider alır gelirim Allah Allah. Nedir yani? Altüstü marketten bir tane biftek şeysi çalacağız. Oğlum Jake, oğlum Jake. Çalarsa büyük başarı ha. Gerçekten. Aynen öyle. O Rottweiler'lar çok keskin koku alıyor. Şşş, dikkatli ol Jake, dikkatli ol. Abo. Rottweiler'lar orada. Kafalarını çevirdikleri an içeri dalmam lazım. Şşş, buraya bakıyorlar, buraya bakıyorlar. Hiç ilgilenmiyormuş gibi. Şimdi, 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 şimdi. Seri, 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 seri. Görmedi galiba, görmedi. Paket burada işte. Ay bilemedim ki yani bir tane de sakız alsam, bir tane de beşlik bir alayım. Alkol mü? Wow, hara. Şunu şuradan alalım.
Tamamdır tamamdır. Şşş, kadın hazır meşgul ediyor. Bakayım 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 bakayım. Buraya bakıyorlar, buraya bakıyorlar. Şşş. Kafalarını çevirdikleri an. Tamam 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 fırla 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 fırla. Çocuklar çocuklar. Çaldım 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 çaldım. Kocaman biftek paketi çaldım. Vay, helal olsun Jack kanki. Helal olsun, çalmışsın. Hadi gidelim sahilde ıslatalım. Hadi. Aynen aynen. Hadi gidelim sahilde ıslatalım. Mutlaka orada bir tane ateş bırakılmıştır. Buraya gelen insanlar ateş yakıp bırakıyorlar. Hadi gidelim sahilde ıslatalım. Ha, şuna bakın lan. Fakir sokak köpeği Mikey de burada. Mikey, ne yapıyorsun lan? Ha, aç köpek. Ben, ben sadece soğuktan üşüdüm ve açım. Ee, öyle oturuyorum. Otur, otur. Oturmaya devam et. <laughs> Fakir köpek. Hadi çocuklar, şu eti bir güzel yiyelim. Hadi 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 hadi. Sahilde yiyelim şu eti. İşte o an çok mutluydum Terminator. Çok mutluydum. Arkadaşımı kırmış, onu üzmüş, onu tekrardan aşağılamış. Üstelik çalıntı bifteklerle keyfimi keyif ediyordum. Günümü de gün. Niye ya? Sen de ne şerefsiz, ne karaktersiz hayvan mısın babacım ya? Hadi ulan hayvanı başta kovdunuz, aşağıladınız. Lan bari hayvan açken, sokakta yağmurda üşürken yanınıza alırsınız. Ya siz ne kadar karakter yoksun hayvanlarsınız ya. Ne desen haklısın Terminator, ne desen haklısın. Neyse, biz bir iki saat işte sahilde takıldık, biftekleri falan yedik. Yani baktık böyle artık gitme vakti geldi. Yağmur da duruldu, gidelim dedik. Lakin gitmeden önce Mikey yanımıza geldi. Aa, ne güzel yedik çocuklar ya, ne güzel yedik. Böyle kerizmalı, çalıntı, beleş et olunca var ya, tadına doyum olmuyor ha. Yemin ediyorum var ya, çalıntılar daha lezzetli. <laughs> Hadi gidelim. O ne lan? Ha. Seninki geliyor kanki. Benimki mi geliyor? Benimki kim ya? Benim kız mı? Ha. Şu köpek. Allah'ın uyuz iti. Senin ne işin var lan burada? Ne iş olacak kanki? Et dilenmeye geldi. Fakir köpek. Hayır hayır. Et dilenmeye gelmedim. Ben ben sizinle oturmak için geldim. Etinizin bittiğini gördüm, öyle geldim. Yemek istemek için falan gelmedim. Ben ben sizinle vakit geçirmekten keyif alıyorum arkadaşlar. Yanınızda kalıp sohbet edebilir miyim? Bilmem, edebilir misin? <laughs> Fakir köpek seni.
Oğlum sen sokak köpeğisin. Senin bizle aynı yerde bulunman bile hata. Seni arkadaş grubuna Jack'in hatırına aldık. Yani Jack isterse kalabilirsin. İstiyor musun Jack? Bu fakir bizim yanımızda kalıp sohbet etsin mi gerçekten? Ha? B- ben... Ben şey... Ben... Yani Mikey... Babacım ne oluyor? Niye kekeliyorsun? Niye tekliyorsun? O senin arkadaşın lan. O senin arkadaşın. Sokakta bulduğu etleri bile seninle paylaşıyor. Bak hayvan seninle yemek yemeye bile gelmemiş yani. Sizle sohbet istiyor. Evet desene. Demedim Terminatör. Demedim. Diyemedim. Arkadaşlarımın gözünde havalı görünmek için hiçbir şey demedim. Ve maalesef ki o sırada sadece sıkıntı o değildi. Arkadan market sahibinin Rottweiler'ları geldi. Ben, ben bilmiyorum yani ben meğer ben biliyorum tabii yani şey. Senin bizim yanımızda ne işin var oğlum ya? Ha, biz havalı köpekleriz yani biz istemeyiz ya. Sağ ol. Ama yani git kendi denginde bir şeyler bul, tamam mı? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Lan! Bu bizim market torbamız. Tam da kaybolan biftek torbası. Bir müşterimiz bizden biftek istedi. Biftek bulamadık lan. Üstelik bugün bunu hiç satmamıştık. Hanginiz çaldı lan bunu? İşte o an bitmiştik Terminatör. İşte o an bitmiştik. Koca koca Rottweiler'lar bize bakıyordu. Bizi parçalayacaklardı. Üstelik biftek torbasını ben çalmıştım. Şayet benim çaldığım söylenirse var ya, ayvayı yemiştim Terminatör. Ayvayı yemiştim. O sırada Anadolu bir şey söyledi ve hayatımı kurtardı. Lakin maalesef ki Mikey'ninkini kurtarmadı. Abi, abi şey, biz biz burada ateş başında arkadaşımızın yanına ısınmaya geldik. Mikey'nin yanına. Abi Mikey bu torbayı almış, burada biftekleri pişiriyordu. Öyle değil mi kanki? Ee, evet, evet, evet. Mikey. Mikey yapmış yani. Mikey'nin torbasıydı bu. Ne? Nasıl? Ne diyorsunuz arkadaşlar siz? Ne diyorsunuz? Benim konuyla alakam bile yok. Alakam yok. Desene Jack. Desene. Ben benim alakam yok. Ben arkadaşlarımın yanına geldim. Doğru mu lan bu? Ha beyaz. Söylesene Jack. Söylesene. Desene yani. De oğlum de yani. De o çaldı de lan. İşte Terminatör o anda basiretim bağlanmıştı. Ağzımdan bir kelime çıkmıyordu. Ve arkadaşlarım orada baskı yaparken diyecek başka da bir şeyim yoktu. Evet.
Senin yaptığını biliyoruz Mike. Biliyoruz yani. Mike çaldı. Ne? Ne diyorsun Jack sen? Ne diyorsun? Ben ben öyle bir şey yapmadım. Ben abiler Jack Jack sen benim yakın arkadaşımsın. Niye doğruyu söylemiyorsun?
Sizler gidebilirsiniz ufaklıklar. Sizler gidebilirsiniz. Bizim bu Rottweiler'la biraz işimiz var.
Olur olur. Biz gidelim. Biz gidelim en iyisi. Hadi Jack, hadi Anadolu gidelim kanki. Size kolay gelsin abi.
İşte o zaman ne büyük bir kötülük yaptığımı anlamıştım. Lakin iş işten geçmişti. Ben, ben yavaşça uzarken onlar iki koca Rottweiler arkadaşım Mikey'i yerden yere vuruyordu. Üstelik yapmadığı, işlemediği bir suçtan dolayı. Ve Mikey acı acı bağırıyordu.
Jack! Jack hayır! Jack!
Üzgünüm arkadaşım. Üzgünüm. Allah'ım ne olur canını çok yakmasınlar. Ne olur canını çok yakmasınlar. Diyerek oradan uzaklaştı. Ve orayı öylece bıraktı.
Anam! Nasıl lan? Nasıl? En yakın arkadaşını bildiğin iftirayla dövdürdün mü babacım? Anam! İnşallah çok zarar vermemişlerdir hayvana. Oğlum nasıl yaparsın böyle bir zulmü?
Maalesef ki Terminator, maalesef ki bu zulmü yapmıştım. Ve Mike öyle ufak tefek hasar almamıştı. <laughs> Terminator, Mike o günkü saldırıda, o günkü saldırıda hayatını kaybetmişti. Her şey benim çaldığım biftek yüzünden ve attığım iftira yüzünden olmuştu.
Ne? Nasıl? Mikey, Mikey öldü mü?
Ey yuh ama artık, yuh baba, yuh! Senin yüzünden bir masum hayvan mı öldü? Evet oğlum, evet. Maalesef. Maalesef ki Mikey'i kaybetmiştik. Babam, babam benim hallerimden anlayıp beni sorguya çekti. Ve gerçeği öğrendi. Her şeyi babama anlattım. Her şeyi dedenize söyledim. Bu şampanya şeyleri nereden geldi? Tövbe estağfurullah. Ha şimdi oldu. Her şeyi dedenize söyledim. Ve dedeniz bunu öğrenir öğrenmez gitti o marketi bastı. Benimle birlikte. Ve o iki Rottweiler'a haddini gösterdi. Lan! Siz nasıl böyle bir şey yaparsınız lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Sen de kimsin? Azrail'iniz lan. Azrail'iniz. Siz dün gece bir Rottweiler yavrusunu ölümüne dövdünüz mü lan? Bir paket biftek için üstelik. Evet, dövdük. Problem ne? Sonuçta bizden çalmıştı. Lan sizden çalan o hayvan değildi. Benim eşşoğlu eşek oğlumdu. Ve bu yüzden onu asla affetmeyeceğim. Lakin siz, sizin hatanız daha büyük lan. Her şey mal mülk bu dükkan için mi lan? Bu dükkan için mi? Siz küçücük bir hayvana nasıl bunu yaparsınız lan? Ha, dükkanınızı başınıza yıkacağım. Başınıza yıkacağım. Jack, sen de bunun sorumlususun. Sen de. Sen var ya sen. Dua et yavru pitbullsun. Yoksa seni de oğlum demeden döverdim lan. Her şey bu kadar ucuz mu? Bir Rottweiler yavrusu bu kadar ucuz mu? Sizin yüzünüzden. Jack, şayet benim oğlum olmasan seni de döverdim.
Baba, baba ben istemeden yaptım. Ben, ben bilmiyordum ki öldüreceklerini.
Sen dün gece bir can aldın Jack. Masum bir hayvanın günahını aldın. Doğacak ilk yavruna bu hayvanın ismini vermezsen bu günahı ödeyemezsin. Bu günahı hiçbir türlü ödeyemezsin ama en azından böyle yaparak hafifletirsin. Jake, sakın ama sakın bir daha böyle bir şey yapma. Yavru bir pitbull olmasan, bir Rottweiler ya da başka bir şey olsan seni döverdim ama kendi türümü dövmüyorum oğlum. Ne olursa olsun dövmüyorum. Sakın bir daha böyle bir şey yapma.
Ben, ben çok pişmanım baba. Ben çok pişmanım. Arkadaşım Baki'ye mutlu olmasını istemezdim.
Senin artık neyi isteyip neyi istemediğinin bir önemi yok. Senin yüzünden bir hayvan hayatından koptu Jake. Ve bunun günahıyla bir ömür yaşayacaksın. Bir ömür! Ve bu günah çok ağır gelecek. Şayet günün birinde böyle bir şeyi bir daha yaparsan, evladım evladım dinlemem, pitbull olduğuna bakmam, seni kendi patilerimle boğarım.
Ben, ben çok üzgünüm baba. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Allah benim belamı versin.
Diye ağladım, ağladım, ağladım. O gün babam bana çok önemli bir ders vermişti. Ben o gün babamın gözlerinde merhameti gördüm Terminator.
Bende olmayan bir duyguyu. Babamın gözünde adaleti gördüm. Gitti o hayvanları hiç düşünmeden dövdü. Hatta öldürdü. Ben babamın gözlerinde bir yavruyu incitmeyecek, hele ki kendi kanını incitmeyecek bir göz gördüm. Yani Terminatör, o dün gece gördüğünüz benim babam olamaz. Çünkü benim babam olsaydı asla bir pitbull'a saldırmazdı. O, o ne? Sen şimdi öyle anlatınca dedem harbiden sağlam hayvanmış. Harbiden. Demek abimin ismi oradan geliyor ha? O Mike bu Mike. O ne? Nasıl yapabildin babacım bunu? Yazıklar olsun baba, yazıklar olsun. Demek bir katilsin ha. Masum bir hayvan senin yüzünden toprağa girdi. Evet çocuklar, evet. İstediğinizi söyleyin. Bana kızın, bana azarlayın ama şunu unutmayın. Sizin dedenizin altın gibi bir kalbi var. Ve asla sizlere zarar vermez. Benim gibi kötü bir baba değil o. Yani bu dün gördüğünüz benim babam olamaz. Mümkün değil. Yani bak yine Mike aklıma geldi. Mikey, huzur içinde yat sevgili dostum. Oniyam. İnanamıyorum baba. İnanamıyorum. Videonun sonuna gelmesek seninle belki kavga bile edebilirdim bu konuyla ilgili. Dedemi çok daha iyi anlıyorum. Ben de sanırım dedeme çekmişim. Oğlum şunun için babamı dövebilirim resmen. Babamın yaptığı şeyi görüyor musunuz? Benim babam resmen bir masumun canına sebep olmuş. Oğlum. Videonun sonuna geldik. Böyle bir hikaye beklemiyordum. Oğlum resmen şok olduk lan. Şok olduk. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Oğlum. Benim babam bir katil.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte Pitbull'un hayatında manyak bir videoyu daha geride bıraktık. Ve bugün resmen şok olduk. Arkadaşlar öyle hikaye dinledik, öyle hikaye dinledik ki resmen Jack'in karanlık yüzünü ve karanlık geçmişini öğrendik. Aynı zamanda bir önceki bölümde dövüştüğümüz hayvanın dedemiz olamayacağını söyledi Beyaz Pitbull Jack ve sebebini gayet iyi açıkladı. Aslına baktığınız zaman da haklı gibi görünüyor. Çünkü Beyaz Pitbull Jack'in anlattığına göre dedemiz asla bir Pitbull'a zarar vermezmiş. Kendisi bunun üstüne basa basa söyledi zaten gördüğünüz gibi geçmişte. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Sizce biz bir önceki bölümde kimle karşılaştık o zaman? Kimdi o hayvan? Neler oluyor? Jack'in bu korkunç hikayesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Mike'ın da isminin geldiği yeri öğrenmiş olduk. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Ben şahsen acayip eğlendim. Şayet siz de eğlendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Siz bu ateş çemberinin arasından sürünerek geçeceksiniz.
Ney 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 ney? Ne yapacağız? Şaka yapıyorsun komutanım. Asker ateş kes. Hayır. Şaka yaptığım falan yok.
Komutanım bizim bir iş vardı. Biz yardım almaya gelmiş.
Kes sesini. Beni dinleyin şimdi. Asker ateş et. Güzel. Ortadan sürüneceksiniz. Ronaldo formalı. Başla.
Oh, oh my god. Masi. Şaka yapmıyor lan bu adam. Şaka yapmıyor. Ciddi ciddi sürünmemi istiyor. Oh my god. Manyak lan bu adam. Manyak. Oh my god. Bordo bereli eğitimi böyle bir şey miymiş? Ben eğitim almaya gelmedim komutanım. Ben, ben sizden yardım almaya.
Sürün. Sürünmezsen ben vururum seni. Emre itaatsizlikten.
Oh my god. Emredersiniz komutanım. Bismillahirrahmanirrahim. Sürünüyorum Masi. Sürünüyorum. Acılara yürüyor, korkmuyorum. Arada bir nabzını yokluyorum. Masi mermilerin arasından geçiyorum.
Allah kolaylık versin.
Sağ ol dostum, sağ ol. Oh my god. Silahım olmadan sürünemiyormuşum. Bismillah, bismillah, bismillah. Oh my god, oh my god. Vurmayın, vurmayın, vurmayın. Güzel güzel şarjör değiştirirken geçiyorum hepsi. <laughs> Oh my god. Lan, lan kıçıma gelecek lan. Oh my god, oh my god. Şuna bak, şuna bak. Yılan gibiyim, kertenkele gibiyim. Oh my god. Geçtim, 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 geçtim. Ah. Oh my god. Masi, geçtim.